Herkese şey merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile sizlerle birleştim. Türkiye'nin güzel ve ünlü isimlerinden olan bir zakalaydan yepyeni fotoğraflar geldi. Bir zakalayın fotoğrafları Instagram hesabından paylaşıldı. Sosyal medyada gündem olan görüntüleri sizler için video halinde sunuyorum. Arkadaşlar bir zakalay ile İbrahim Çelikbol hakkında yeni video fotoğraf ve haberler izleyebilmek için kanalıma abone olup bildirim butonuna basmayı unutmayın. Hoşçakalın.